Selam arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Size dünkü rezilliğimi hızlıca göstereyim. Sadece on win alabildim. Onu da şuraya koydum sinirden. yedi sıfır başladım. Yani yedi galibiyet, bir pardon yedi galibiyet sıfır mağlubiyetle başladım. Sonra on galibiyet on mağlubiyetle bitirdik. İlk kez, yıllardır ilk kez hatırlamıyorum bile on bir win'in altına düşmüşlüğüm yoktu. Hatta neredeyse şeyde on dört win'in altına düşmüşlüğüm bile yoktu. otuz galibiyet, yani otuz hafta sonu maç oynadığımız dönemlerde bile. Arnold geldi. Zaten önceki videolarda da söylemiştim. Eğer bir Team of the Week, Team of the Season, Team of the Year'da Trent Alexander-Arnold varsa onun talibi değil sahibi benimdir demiştim. Geldi zaten. E, bu şekilde de e, ödülü açtık diyelim, piki. Geri kalanlarda güzel şeyler geldi bu arada. E, Premier Lig yükseltmesi geldi. Onun da paketini yaptım. Bir de şurada artı yetmiş beş var. Premier Lig yükseltme var. Onları da şöyle hızlıca bakalım. Ben şu ikisini favorilere ekledim. Hatta birer tane yaptım. Jesus çıktı. Jesus bende vardı. Satılamaz. Ee, onun için onu da Premier Lig yükseltmeye verdim. Biraz fazla kimya istiyor. O sıkıntı. Onun için e, nadir futbolcular, özellikle nadir futbolcular ve e, stoper gibi, kaleci gibi futbolcular çok fazla pahalanmıştır. Bugün dışarıdaydım. E, ondan dolayı trade yapacaktım aslında ama yapamadım. Bayağı altı yüz yedi yüze vereceğiniz, sekiz yüze vereceğiniz adamlar şu an bin iki yüz bin üç yüzlerden aşağı, hatta belki daha fazlaya bile satılıyor olabilir. Çünkü biliyorsunuz Premier Lig çok büyük bir hype yaratıyor. beş tane nadir, altı tane nadir olmayan futbolcu yapacaksınız. Büyük konuşmayayım ama e, bu videoyu izleyenler için söyleyeyim. Diğer videoda en azından, en azından diyorum bu arada. En az demeyeyim gerçi, bir dakika yanlış oldu. elli tane, en az değil, maksimum elli tane yapacağım. otuz beş ya da kırk tane zaten elimdekilerle oluyor. Birkaç tane futbolcu alırız. Şimdi paket açacağız, oradan gelenlerle falan derken yapacağım şeyler olacak. Bilginiz olsun. Şurada da Premier Lig yükseltmesi var. Bunu bilenler zaten vardır. Her liglerde genelde böyle geliyor. Burada on bir tane altın olması lazım. Hepsinin nadir olması lazım ve kırk beş kimya olması lazım. Burada da on iki tane futbolcu verecek. üç tanesi sadece nadir olacak. Team of the Team of the Season gelme ihtimali biraz fazla. Bana sorarsanız on bir nadir oraya vereceğinize player pick yapmak seksen plus üstüne her zaman daha iyidir. Paket satılabilir. Buradan da seksen iki ve üzeri garantisi var. Neden olmasın be? Neden olsun ki? İspanya geldi. Canı sağ olsun İspanya'nın, ne diyeyim. Bunları atalım.
P L oyuncu var. Şu Jumbo Premium altın oyuncuyu açalım. seksen üç ve üzeri var garanti. Hadi bir tane gel. Team of the Season geldi. Kırmadı. İngiliz kaleci tabii ki E F L gelecekti zaten. Şaşırmadık. seksen sekiz ratingli bir kalecimiz oldu. Hiç sıkıntı yok. Team of the Season olsun da hiç sorun yok. Fodder lazım. Bize bol bol fodder lazım. Oo, bir tane de inform. Gayet güzel ve sadece dört tane kopya var. Bu daha da sevindirdi. Da seksen üç ve üzeri gelme ihtimali var. Nadir'den bir tane gelsin be. Küçük walkout. Fransa. Fransa küçük walkout kim? Pogba mı? Doris. Oo, satılabilirden iki tane inform. Çok iyi. Vallahi güzel paket. Gayet nice bir paket. Evet. beş tane seksen üç ve üzeri F X. Haydi. Hadi Premier Lig. Hadi güzel bir şey ver. Ndidi. Ndidi'yi inşallah kullanmışızdır. Kullanmışız. Zapa. Nadir oyuncu Jumbo Nadir. Nadir oyuncu Jumbo Nadir. En sonunda Premier'leri açacağım. Nadir ya da Jumbo'dan bir tane tots bekliyorum. Yolla. Yolla. Yolladı. Hadi. Arda arda mı cidden? <laughs> Cidden arda arda mı ya? Aynı Cooper'ı iki kere çektik bir videoda. Hayırlısı. Oo. Oo. Bir tane ya da iki tane Premier Lig yaparım. Zaten Premier Lig futbolcuları çıkacak şimdi. Oradaki nadirleri özellikle kullanırım. Hadi be, arka arkaya versen ne olacak? Haaland geldi, güzel. Bir tane fodder'ımız oldu. Bir tane daha Tots iyi olurdu be. Gerçi seksen sekiz Cooper geleceğine Haaland gelebilir, sorun yok. Bir tane daha inform. Nice. Şimdi beş tane seksen üç ve üzeri Premier Lig oyuncusu. Yolla bakalım. Bir tane be. Bir tane be. Fazla değil, bir tane ya. Dilenci değilim, yanlış anlamazsanız bir tane tots alabilir miyim? Evet. Alisson. Güzel. Nice fodder. Nice fodder. doksan bir hız yazıyor ya. İmkansız. Kaleci için imkansız. Allah mükemmel fodder oldu ya. Arkasından gelir mi bir şey?
E güzel. Şu ikisi hariç gayet gayet iyi paket. Bir şey söyleyeyim mi? O seksen beş e, plus vardı ya yirmi tane, ondan daha iyi paket ha. Net yani. Güzel. Cepte. Güzel güzel güzel. Alisson, Ederson, Kane. üç tane mükemmel fodder'ımız var. Şu dörtlüyü de açalım. Videoyu bitirelim. Hadi bakalım. Yok. Yok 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 yok. Burada ne kadar futbolcu varsa kar olacak bize. Geri kalanları zaten biliyorsunuz nereye gideceğini. üçte sıfır, ikide sıfır, pardon birde sıfır, ikide sıfır. ikide bir tane Team of the Season. Oha, çok kötü. Çok kötü. İşte onun için yani büyük konuşmayayım tabii ama onun için size player pick yapmanın daha mantıklı olduğunu söyledim. Hala da aynı fikirdeyim. Şu üç paketten sonra da e, paketimizi de açalım. Belki bir sürpriz yapar. Board. dört tane açtık. Bir tane board verdi. O da Digne galiba. Yani board sol bek Digne'dir herhalde. Arkadaşlar bu şekilde bitirdik. Siz de videoyu beğendiyseniz yorum atarsınız, like atarsınız. En azından şöyle söyleyeyim. Her like bir tane player pick olsa elli tane yaparız diye düşünüyorum ya. Bu videoya attığınız like'ları en azından elli tane like'ımız olsun. Ben de elli tane pick yapayım. Bu da bana bir motivasyon olsun. Sonrasında picklerden sonra da büyük ihtimalle şey yapacağım. doksan iki ve üzeri ikon gelmişti Moments. Onu da büyük ihtimalle yapacağım. Kadroyu da sonra en son şöyle göstereyim size. Kadromuzun son hali bu. Şöyle bir Legend'ımız oldu. Maldini'yi sadece yüz K, yüz bin altına e, kadroya kattık. E, Vieira'ya da hiç para vermedik. Kadromuz son hali bu şekilde. Burada Lam değişecek. E, şu üçlü diyeyim, hatta şu dörtlü diyeyim savunmada değişmeyecek. Carlos da değişmeyebilir. Onu Team of the Seasons'ın durumuna göre Cancelo falan çıkarsa anca değiştiririm gibi duruyor. Ya da işte e, Moments'ı gelirse falan olabilir. E, ona bir bakacağız. Değişmeyecek, değişmeyecek, değişmeyecek. Lewandowski de iyi bir forvetle değiştirebilirim. E, ya da işte Jota ile falan belki değiştirip buraya daha iyi bir orta saha falan alabilirim. Bakalım bu şekilde. Kulüpte de çok fazla futbolcu kalmadı. Bunlar gördüğünüz futbolcular. E, ne var ne yok işte Vieira ve Maldini'ye verdik. E, şurada kalan bugün açtıklarımız falan var yani. Çok fazla özel kart kalmadı. E, bilginiz olsun. Bir sonraki videolarda görüşürüz. İzlediğiniz, geldiğiniz için çok teşekkürler. Desteklerinizi e, esirgemezseniz çok sevinirim. Dediğim gibi like'ınızı, yorumunuzu bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.